Hocamla beraberiz. Şu anda Meryem Dağı'nda tandem uçuşu yaptık birlikte. Evet, heyecan olduğu gibi ama müthiş bir manzaradayız. Gerçekten bu spor çok zevkli bir spormuş. Yıllardır hayal ediyorduk. Bir deneme düşüncemiz oluşmuştu ama başaramamıştık. Bugün Bilecik'te bunu başardık. Biz de çok heyecanlıydık ama şu anda o heyecan yerine ciddi bir mutluluk yaşıyor, yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Şöyle müthiş manzarayı da gösteriyorum. Evet, karşıda özellikle Sakarya Nehri, şöyle beş göller ve Sakarya Vadisi, müthiş bir manzara. Hocam teşekkür ederim. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Ben teşekkür ederim. Sayın Valim, öncelikle tüm yamaç paraşütü sporcuları adına bölgemize, Bilecik bölgemize böyle bir termal hava akımlarına müsait bölgede tepe kazandırdığınız için, emekleriniz için herkes adına çok teşekkür ederim. En yakın zamanda inşallah Bilecik'imiz, Meryem Dağımız ulusal ve uluslararası, uluslararası yarışmalara ev sahipliği yapacak. Bunun için biz sporcular da ev sahibi olarak elimizden gelen bütün katkıyı bölgemize sağlayacağız.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz hem sizler hem ekibinize. Şükranlarımızı arz ediyoruz. İlimiz adına, ülkemiz adına.